Halk konuşacaktı ifadelerini de kullanıyor Ahmet Türk. Peki şimdi gelelim bu röportaja. Çok uzun bir röportaj, dediğimiz gibi Artı Gerçek'te yayınlandı. Şimdi buradan tabii sizlere bir takım başlıkları aktarmaya çalışacağım. Öncelikle İrfan Aktan'ı tebrik ediyoruz. Yani böyle bir uzun bir söyleşiye imza attığı için. Güzel sorular. Yani durumun ne olduğunu hem Demirtaş açısından hem de daha geniş görülmesi gereken zemin, partiler, seçim sonucu vesaire toplumsal bir takım açılardan görülmesi gereken soruların, görülmesi gerekenlerin yer aldığı bir röportaj. Şimdi burada Selahattin Demirtaş'ın şuradaki iki ifadesi aslında bundan sonra kişisel olarak yani ne düşündüğünü, daha doğrusu kendisiyle ilgili ne düşündüğünü gösteriyor. Bir, aktif politikayı bu aşamada bırakıyorum. Bu bir. İki, ben H D P'liyim ve öyle de kalmaya devam edeceğim. Yalnız şuradaki aktif politikayı bırakıyorum değil, bu aşamada bırakıyorum e, ifadesi dediğim gibi bu kararın geçici olabileceğini de şartlara göre değişebileceğini de e, gösteriyor. Peki devam edelim şimdi. Evet. Şimdi burada tabii şöyle bir şey var. Öncelikle tabii yani kendisine yönelik olarak biliyorsunuz Erdoğan yaptığı balkon konuşmasında insanlar işte idam vesaire sloganları attılar ya. Onunla ilgili olarak bunu Selçuk Mızraklı ile birlikte izledik. Yani acıdık bu insanlara ifadesini kullanıyor. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle, yirmi sekiz Mayıs sonrası genel kanaat iktidarın Kürt siyasetine yönelik baskılarının hiç olmadığı kadar sert olacağı yönünde. Sizce iktidar elindeki araçlarla bundan sonra ne yapabilir? Şimdi burada ee, şu vurguları yapıyor. Diyor ki uygulanmayan bir tek toplu katliamlar kaldı. Herhalde onu da göze alacak değiller. Fakat kaba şiddetin yanına seyreltilmiş kültürel soykırımı da ekleyeceklerdir. Ve nereye getiriyor sözü? Hüdapar'a getiriyor özellikle. Hüdapar aracılığıyla toplumun hücrelerine kadar nüfuz etmeye odaklanacaklardır. Kürtlerin de buna her zamankinden çok direnmeyle ve ideolojik mücadeleyle yanıt vermeleri gerekecek. Şimdi burada tabii bu Hüdapar'la ilgili olarak daha sonrasında yani konu yine Hüdapar'a geliyor bir şekilde. E, orayı da sizlere aslında aktardığım zaman burada tam olarak Demirtaş'ın e, ne demeye çalıştığı anlaşılabilir. Ve şu soru var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçilememesinin kısa, orta ve uzun vadede Türkiye açısından sonuçları ne olur?
Şunu söylüyor, daha fazla otoriterleşen, yoksullaşan, kamplaşan, dışarıya daha da bağımlı bir Türkiye göreceğiz. Peki, burada peki yani Demirtaş dışarıda olsaydı durum daha mı farklı olurdu, kendisi olsaydı ne yapardı e, diye bir e, soru var. O da diyor ki e, yani benim hani e, şeyim yok, yani bir e, mucize formülüm yok. Ben tamam e, beni popülist olarak değerlendirenler var. Benim işte cezaevinden ahkam kestiğimi düşünenler var. Ama ben popülist değilim, popülerim. Yani bu, bu vurguyu yapıyor. Bunun ayrımının iyi yapılması gerektiğini söylüyor. Yani buradaki bu şeylerde, cevaplarda. Ve de şöyle bir şey var. Popülist siyasetle H D P'nin ilkelerini görünmez hale getirdiğim eleştirilerine saygıyla yaklaşıyorum. Yani sanki bir tarafta e, koskoca işte bir parti, diğer tarafta Demirtaş, ama Demirtaş öne çıktığı için biraz da H D P'yi görünmez, H D P'nin politikalarını e, görünmez, e, ilkelerini daha doğrusu görünmez e, hale getirdiği eleştirileri var ya, işte onunla ilgili olarak diyor ki tamam ben bunlara saygıyla yaklaşıyorum ama popülerlikle popülistliği birbirine karıştıranları bir kenara bırakarak tüm bu eleştirilere anlam biçiyorum. Kendi açımdan bu saatten sonra zorlamanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Arkadaşlarım bunu ısrarla söylüyorlarsa bir bildikleri vardır ve artık kendilerinden üstün bir performans beklemek de hepimizin hakkıdır. Burada doğrudan aslında kendisine yönelik olarak o da işte cezaevinden sadece işte yazıyor, çiziyor ya da bütün bu yaptıklarıyla bizi bir şekilde daha etkisiz kılıyor eleştirilerine şunu söylüyor, diyor ki ha öyle mi? Tamam ben o zaman bırakıyorum kardeşim. Bundan sonra böyle bir şey yapmayacağım. Sizin bu söylediğinizi yerine getirmeyeceğim. Yani daha sizin bu söylediğinizi yapmayacağım. Bu mahsuru ortadan kaldıracağım sizin açınızdan. Şimdi sizi görelim bakalım siz ne yapacaksınız? Aslında buradan bunun anlamı bu. Şöyle, bunu ısrarla söylüyorlarsa bir bildikleri vardır elbette ve artık kendilerinden üstün bir performans beklemek de hepimizin hakkıdır diyor. Buradan doğrudan aslında e, parti içerisinde özellikle kendisine yönelik eleştiride bulunanlara bir e, mesaj göndermiş oluyor. Peki devam edelim. Bundan sonra siz ne yapacaksınız ya? Nasıl bir siyaset yürüteceksiniz sorusuna şöyle diyor. E, aylar önce genel merkezimize sonuçlar ne olursa olsun seçimlerden sonra aktif siyaseti, e, siyasi çalışma yürütmeyeceğimi belirtmiştim. Halen aynı düşüncedeyim. Dışarıda canla başla mücadele eden tüm yoldaşların bu süreci öz gücümüze ve başarıyla tamamlayacağına inanıyorum ve bu konuda hepsine güveniyorum.
Partimize yönelik eleştiri ve önerilerim tümüyle iyi niyetli, yapıcı ve katkı sunma amaçlıdır. Hiç kimse eleştirilerimi H D P'yi yıpratmak için kullanmaya kalkmasın. Ben H D P'liyim ve öyle de kalmaya devam edeceğim. Bunu herkesin iyi bilmesini istiyorum. Ve burada yine bir şeye vurgu yapıyor. Hata H D P çizgisinde değil, pratiktedir ifadesiyle beraber. Şöyle yani bütün bu kısımda, bütün bu kısımda şöyle bir şey var. Söylediği şu Demirtaş'ın. Aslında bütün bu söyleşide de dünkü yazısında da dile getirdiği eleştiri şu. Biz saha gerçeklerine uygun ve sahada yürütülen, yani insanlarla, duvarla, yolla, ağaçla doğrudan temas halinde olduğumuz bir siyaset, bir pratik daha doğrusu geliştiremedik. Bunu yapamadık. İşte şu anda eğer bir tam başarıya ulaşamamaktan ya da hedeflenene ulaşılamamaktan bahsediliyorsa bunun sebebi budur. Hatta burada delege sistemine de şey yapıyor, yani eleştirilerini getiriyor ve parti yönetiminin aday saptama sürecine de eleştirilerini getiriyor ilerleyen kısımlarda. Dolayısıyla aslında burada hani e, hata H D P çizgisinde değil pratiktedir derken bütün bunları özetlemiş oluyor. Peki devam edelim. Evet, şöyle. Evet, bence de bu anlama geliyor. Ama hata H D P çizgisinde değil pratiktedir. Eleştiri H D P paradigmasına değil yanlış uygulamalardadır. Vazgeçmemiz gereken de H D P değil eksiklerimiz, yanlışlarımızdır. Yani burada bunu görüyoruz. Peki devam edelim. Şimdi burada şöyle, burada bir iddiası var. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazandı aslında. Olanlar tümüyle bir operasyondu. Sonuç çok şaşırtıcı değildi. Kılıçdaroğlu seçimi kazandı aslında. Fakat başta hileler, sonra da yurt dışı oyları ve sonradan vatandaş yapılanların oyları gibi faktörler eklenince bu tarihi seçimi resmi olarak Erdoğan almış oldu. Yaşananların seçimle, demokrasiyle, halk iradesinin sonuçlara yansımasıyla uzaktan yakından ilgisi yok. Olanlar tümüyle bir operasyondu. Peki devam edelim. Devam edelim. Yani seçimin eşitsiz, gayrimeşru bir zeminde yürüdüğü, yani A K P'nin bütün devlet imkanlarını kullanarak ve bütün taktikleri, bunlar işte etik ya da etik dışı, e, burada böyle bir ima var. Bunları kullanarak bu seçimi aldığını, yani nasıl oldu da yani bütün bu ekonomik duruma rağmen, herkesin şikayet ediyor olmasına rağmen, buna rağmen işte bir de Z kuşağı vesaire, yani alttan gelen yeni bir kuşak var. E bu kuşağı işte daha modern görünümlü olduğu ifade edilen C H P'nin ya da diğerlerinin hitap etmesinin etmesi beklentisi olmasına rağmen nasıl oldu da A K P bu kadar yüksek oy alabildi? İşte bu sorunun cevabına Demirtaş diyor ki bu e, gerçek bir destek değil. Yani büyük bir bombardıman gücüyle alınmış olunan, olunan bir oy. Peki devam edelim. Emek ve Özgürlük İttifakı kağıt üstünde kaldı. Bazı bileşenler ittifak yokmuş gibi davrandı. Buradan e, doğrudan TİP'e yönelik bir şey olduğunu, eleştiri olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz zaten öncesinde de tartışılıyordu. Yani TİP'in Emek ve Özgürlük İttifakı içerisinde Yeşil Sol Parti listesinden mi aday göstermesi gerektiği, yoksa tek başına mı hareket edecek et, et, etmesi gerektiği e, ve Demirtaş da e, hatta attığı tweet'i de hatırlıyorum, sizlerle paylaşmıştık. Demirtaş da e, TİP'in birlikte hareket etmesi e, gerektiğini savunuyordu. Gültan Kışanak da böyle bir yazı yazmıştı hatırlayacak olursanız. Sonradan parti içerisinde e, tamam yani onların da hani e, böyle bir görüşü vardır. E, ya burada bir görüş ayrılığı olduğu çok açıktı. Hani parti yönetimiyle Demirtaş arasında ya da Kışanak'la Kışanak'la Demirtaş aynı şeyi savunuyorlar ve parti yönetimi arasında bir şey olduğu açıktı. Ve de buna yönelik bir şey yapıyor, bir gönderme yapıyor ve TİP'in hatalı davrandığını savunuyor burada Demirtaş. Peki devam edelim. Devam edelim. Yani Demirtaş diyor ki eğer böyle olmasaydı gerçekten daha fazla sayıda bir milletvekili olabilirdi ya da o sinerjiyle daha güçlü bir şekilde seçime girilebilirdi. Ama bu, ben bunu işte Hakan Baş'a da anlattım diyor zaten burada. Ee, ve de e, şey var. Yani eşitsiz bir işte şeydeyiz, bir savaştayız. E, dolayısıyla herkesin hani safları işte birleştirmesi gerekir di. Ama bu böyle olmadı diyor özetle Demirtaş. Peki inelim mi arkadaşlar biraz daha? Bakalım başka ne gibi ara başlıklar var. Şöyle aday listeleriyle ilgili olarak kendimi sorumluluğun dışında tutmuyorum diye bir ifade var. Biraz sonra şey yapacağız. Aday listeleri hakkındaki görüşünüz. Hani az önce sizlere aktardım ya işte adayların seçilme sürecinin tam olarak tabandan, zeminden başlamadığını iddia ediyor Demirtaş ve de parti yönetiminin bu konuda hatalı davrandığını ifade ediyor. Devam edelim. Yani bu süreçten çıkartılacak işte e, dersler. Peki şöyle, Kürt hareketi vasata prim veren tarzı bırakıp binlerce insanı göreve çağıran bir modeli hayata geçirmeli. Bu çok önemli. Yani bu söyleşideki bence önemli mesajlardan birisi. O da şu, e, ya tartışılan H D P'nin ruhunu ne kadar e, koruyabildiği, yani bir taraftan da e, şey, hani kendi e, işte özellikle adaylar belirlenirken yeni işte kadrolar hani bir taraftan e, alttan e, gelerek e, yani yükselmesi beklenen e, kadrolar e, neye göre oluşturuldu, nasıl oluşturuldu, isimler neye göre seçildi, kimler neye göre elendi? Biraz da aslında bunun e, şeyi var, eleştirisi var. Daha doğrusu, evet, yani eleştirisi var. Bunun iddiası var burada Demirtaş'ın bu söylediğinde, yani vasata prim veren tarzı bırakıp binlerce insanı göreve çağıran bir modeli hayata geçirmeli ifadesi daha kapsamlı ve daha e, entegre bir e, çalışmayı öneren bir e, şey, ifade. Peki yine devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Evet, şimdi burada devam edelim. Yani bunu az önce aktardım size. Tip gerçeğe sırtını dönmeyi tercih etti. Burada sadece tipe de, devam edelim arkadaşlar. Bu sadece şey değil. Hani e, tipe yönelik eleştirileri yok Demirtaş'ın. Aynı zamanda Türk soluna yönelik olarak da var. Yani Türkiye soluna yönelik olarak da bir eleştirisi var. E, ama bu eleştiri iki taraflı olarak da alınabilir. Yani bir tarafta işte biliyorsunuz bazı ayrımlar söz konusu. Yani sol cenahla şey arasında, Kürt hareketi arasında ve bunun belki işte sadece seçim ittifakına sıkıştırılmaması gerektiğini, bunun hatta zarar verdiğini, yani sadece seçim süreçlerinde yapılan böyle bir, bir, bir takım çalışmaların zarar verdiğini ama seçim süreçleri dışında da yani tüm zamanlar için geçerli olması gerektiğini ve illa bunun bir birliktelik değil ama bir e, belki aynı amaca hizmet edecek bir şey, bir ortaklık, bir e, belirli e, süreli e, bir ortaklık, geçici bir ortaklık olabileceği, mücadele zemininde bir ortaklık olabileceği e, düşüncesinde Demirtaş. Onu da ifade edelim. Devam edelim. Yani bu da aynı şekilde bu aday belirleme ile ilgili az önce sizlere aktarmıştım ya, delege sistemi vesaire ile ilgili olarak bir takım eleştirileri var. Biraz daha inelim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım mı? Avukat arkadaşların düzenli ziyaretler yaptıkları için partimizin genel merkeziyle iletişimde teknik bir sorunumuz olmuyor. Ancak sanırım genel merkezin yoğunluğu nedeniyle zaman zaman bizi bilgilendirme konusunda eksiklikler yaşanıyor. Özellikle seçim dönemlerinde bu eksiklik fazla olabiliyor. Soru ne? Soru şu: seçim çalışmaları sürecinde H D P ile yoğun bir temasınız oldu mu? Seçim kampanyasından Cumhurbaşkanlığı adaylığına ve milletvekili listelerine kadar çeşitli konularda sizinle istişareler yapıldı. Yani size danışıldı mı herhangi bir şekilde? Demirtaş diyor ki hayır.
Büyük oranda hayır diyor. Yani şunu söylüyor ya, ancak sanırım genel merkezin yoğunluğu nedeniyle zaman zaman bizi bilgilendirme konusunda eksiklikler yaşanıyor. Peki yine devam edelim. Bu arada tabii Demirtaş'ın adaylığıyla ilgili olarak da kendisinin aday olmayı partiye önerdiğini ve herhangi bir şekilde bunun kabul edilmediğini ifade ediyor. Yani işte tabii yani Yüksek Seçim Kurulu'nun Demirtaş'ın katılamayacağı yönünde bir karar alması ihtimalinin de olduğunu, parti tarafından muhtemelen bunun da değerlendirildiğini ama kendisinin böyle bir olasılıkla ilgili olarak da parti yönetimine beni gösterin, daha güçlü bir şekilde bir şey olacaktır. Yani bir hareket olacaktır bu. Daha güçlü bir aday ortaya çıkmış olacaktır. Ama diyelim ki ben aday olduktan sonra Yüksek Seçim Kurulu benimle ilgili aday olamaz kararı alırsa benim yerime gösterilecek aday da böylece çok daha güçlü bir şekilde çıkacaktır diye bir öneride bulunuyor Demirtaş. Sonrasında da diyor ki e, ama bana hiç bir gerekçe göstermediler. Yani ya Selahattin Bey hani şundan dolayı e, olmaz demediler. Sadece olmadığını biliyorum diyor. Ve burada da aslında bir kırgınlık şeyi de var. Yani tonu da var bu cevabında. Peki devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Parti içi demokrasiyi sağlamanın yolu ne? Aynı, yani parti içi demokrasi var mı yok mu Türkiye'deki partilerde? Ee, bu hep tartışılır ve konuşulur ya. E, aynı eleştiriler elbette H D P içerisinde de var. Aynı tartışmalar H D P içerisinde de var. Ve bunun böyle olmadığını düşünenler de var. Ve zannediyorum e, Demirtaş da bu düşüncede olanlardan ve soru bu nedenle e, böyle ve partimizin gerçek ve tek sahibi halktır. Bırakalım Halk Partisi'ni yönetebilsin e, ifadesini görüyoruz. Burada tabii e, çok uzun bir e, gönderme olduğunu da söylememiz lazım. Devam edelim. Bakın şuydu işte. Gerekçe sunulmadan reddedildi. Partime Cumhurbaşkanı adaylığına hazır olduğumu belirttim. Gerekçe sunulmadan reddedildi e, diyor Demirtaş. Az önce sizlere aktardım onu. Yine inebiliriz. İnebiliriz arkadaşlar. Kürtler Erdoğan'a hak ettiği cevabı fazlasıyla verdi. Erdoğan seçim sürecinde sık sık sizin isminizi Selo andı ve sizi hedef gösterdi. İktidarda oldukları sürece sizi hapisten çıkarılmayacağınızı söyledi. Erdoğan'ın Demirtaş karşıtı söylemine siz ve partiniz yeterli yanıtlar verebildiniz mi? Ee, yani e, Erdoğan son üç seçimi de benim ismim üzerinden Kürtlere karşı bir karalama kampanyası şeklinde yürüttü. Ondan beklenen de farklı olmaz herhalde. Ben buradan kendisine hak ettiği cevap verme imkanına sahip değil, değilim. Dışarıdaki arkadaşlarımsa son günlerdeki birkaç kısa tweet hariç neredeyse hiç cevap vermediler. Bu gerçekten ilginç bir durum. Burada Demirtaş diyor ki bana Erdoğan idam sloganları attırdığı zaman ya da öncesinde seçim kampanyası sırasında Selo dediği zaman, yani burada diyor ki hani Kürt diyemiyor, Selo diyor. Burada onun da vurgusunu yapmış. Bana Selo dediği zaman dışarıdaki arkadaşlar, yani parti, parti yöneticileri, parti, parti kadrosu, insanlar bana sahip çıkmadılar diyor. Evet, burada böyle bir sitem söz konusu, yani şeyin e, cevabında, Demirtaş'ın cevabında. Peki hapisten ne zaman çıkabileceksiniz diyor diye soruyor İrfan Aktan. Hakkımda zaten verilmiş tahliye kararları var. Bu kararlar ancak hukuk işlediği gün uygulanacak herhalde. O günün ne zaman geleceğini de mücadelemiz belirleyecek diyor Demirtaş. Peki şimdi şurada hani en başta Hüdapar'la ilgili olarak söyledikleri sonrasında dedim ya aşağıda da hani bir şey var, değindiği yer var. Oraya geleceğiz. Şimdi Demirtaş burada e, aslında daha önceden e, şeyin de Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı'nın söylediği bir e, yap, yapmış olduğu bir açıklama var. Çok önemli bir açıklama aslında o. Önemli derken hani e, bir gerçeğe işaret ediyor. Önümüzdeki dönemde ne kadar sert bir e, zamanlar yaşayacağımızı gösteren bir e, açıklama, korkunç bir plan olduğunu gösteriyor. O da şu: Hüdapar vasıtasıyla bir şekilde e, ha burada mesela Soylu, o aynen okuyorum bakın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk siyasetinin en önemli attığı adım son yıllarda bu konudaki Hüdapar adımıdır. Bak bundan on yıl sonra göreceksiniz Hüdapar adımının hangi stratejik adımla atıldığı ve kimlerin önünü tıkadığı ve Türkiye'de bu adımla beraber Doğu ve Güneydoğu politikasında muhafazakarlık aksının tekrar nasıl devreye gireceği ve Türkiye'nin bir kesiminin olduğu gibi. Yani diyor ki, diyor ki biz e, H D P çizgisindeki insanlar olmaktan Kürtleri çıkartacağız, Hüdapar çizgisine sokacağız ve böylece bir taraftan e, işte Türkler içerisinde milliyetçiliği, Kürtler içerisinde de dini kullanarak bu e, şeyi, devleti bu şekilde devam ettireceğiz. Yani Kürtleri ırksal olarak e, ikna edemiyoruz. O zaman dinsel zeminde e, ikna edecek bir adımdır bu adım ve dolayısıyla Kürtleri bir şekilde bu düzene bağlamış olacağız. Böylece H D P gibi alternatifler ortadan kalkmış olacak. Bu kadar. Ha bunun ne şekilde olacağı, daha önceki işte bir Hizbullah deneyimi var yani Türkiye'nin. E, onu tahmin edebiliyoruz en azından. Şimdi bunlarla ilgili olarak da e, bu tehlikeye dikkat çekiyor Demirtaş işte. Yani Hüdapar'la ilgili son e, kısımda da e, İrfan'ın sorduğu sorulara cevaben bunlara dikkat çekiyor. Bu da önemli. Peki şöyle bakın şurada Süleyman Soylu bu demeciyle devlet içi ve dışı tüm yapılara Hüdapar'dan korkmayın. Kendileri devletimizin aparatıdır. Çekinmenize gerek yok demeye getiriyor. Hüdapar'dan ürküp Erdoğan'a oy vermekten cayabilecek ulusalcı, milliyetçi, ırkçı çevrelere de garanti veriyordu aslında. Tabii aynı zamanda Kürt siyasal hareketine de açık bir tehdit mesajı göndermiş oluyor. doksanlı yıllardaki operasyonların iki bin yirmi üç versiyonuna hazırlandıklarını açıkça söylüyor ki bu da korkutma, sindirme amaçlı. Zaten uzun yıllardır Kürt coğrafyasında bürokrasiye Hüdapar yerleştiriliyor. Devlet imkanları Hüdapar'ın hizmetine veriliyor. A K P'nin yıprandığı için giremediği yerleri Kürt kimliği kullanılarak Hüdapar eliyle girilmeye çalışılıyor. Peki inelim, inelim. Zekeriya Bey'e e, hani bir uyarıda bulundum daha öncesinde. E, şöyle diyor bak. Zekeriya Bey avukatlık yıllarından tanırım. Kendisine şunu belirtmek isterim. Kürdün eli sarayın bahçesinde bir Kürt siyasetçi için idam sloganları atılırken tuttuğunuz Mustafa Destici'nin elinden kıymetsiz değil. Çok çarpıcı. Bugün gidip tutmanız gereken el mecliste H D P'lilerin elidir. Hiçbirimiz artık kirli oyunlara prim vermeden halkımızın çıkarlarına odaklanmalıyız. Umarım bu mesajlarım tarihsel önemi itibariyle karşılık bulur. İşte hani az önce aslında onu e, vurgu, vurgulamaya çalıştım ben. Yani bir taraftan evet ırksal olarak mesela şimdi Zekeriya e, yani bu şey Hüdapar Genel Başkanı için e, bir önemi yok. O dinsel bir zeminde buluşuyor. Ve A K P de bunu çok iyi biliyor. Ve diğer e, hani siyasal hareketi de, Kürt siyasal hareketini de bitirmenin bir e, yolunun Kürtleri dinsel zeminde kendilerini e, en azından ayrı e, görmemeye e, sevk etme olduğunu da çok iyi biliyor. Ve bu şekilde bir takım çalışmalar e, yapıl, yapılması gerektiğini de düşünüyorlar. Bütün bunun özeti bu. Ama burada işte bu kişinin, yani Hüdapar Başkanı'nın Selahattin Demirtaş'ın e, yani hani Kürt ifadesini çok da e, önemsediğini e, düşünmemek lazım herhalde. Yani bu kendisinin Kürt olduğunu inkar ettiği ya da bundan bahsetmediği anlamında değil. Ama diğer tarafın, yani dinsel zeminin mesela bu kişi için çok daha belirleyici olduğunu görmek anlamında. Peki devam edelim şimdi. Kürt halkı İslam'ı devletten öğrenmedi. Devlete peşkeş çekilmesini de kabul etmez. Burada çok anlaşılır bir şey var. Açık bir ifade var. Devam edelim yine arkadaşlar. Sonuna kadar geliyoruz galiba sonuna. Şöyle artık başka bir aşamaya geçildi. Türkiye'de mücadeleyi hızla örgütlememiz gerekiyor. Şimdi İrfan Aktan'ın daha önceki söyleşilerinden birinde, yani Hamit Bozarslan'dı zannediyorum profesör. Onun söyleri, söyledikleri var. Diyor ki özetle, yani bütün burada yer alan ifadeler aynı, birkaç örnek verilmiş aynı anlama gelen. O da şu: eğer size örneğin Kürt olduğunuz için saldırılıyorsa ya da Alevi olduğunuz için saldırılıyorsa, siz e, Kürt olduğun, Kürt olmadığınızı ya da Kürt olsanız bile e, başka bir takım şeylere işte açık olduğunuzu e, anlatmaya çalışırsanız e, şey yaparsınız. Yani bu mücadeleyi, mücadeleyi sürdüremezsiniz. Ya da işte e, Aleviyseniz size Alevi olduğunuz için ama saldırıldığı zamanlarda eğer siz e, Alevilik konusunda ısrarcı olmazsanız, kendi kimliğinize saldırıldığı için kendi kimliğiniz konusunda eğer ısrarcı olmazsanız mücadeleyi kazanamazsınız diyor. Dolayısıyla da bu mücadelenin bu şekilde devam etmesi gerektiğini belirtiyor ve burada Demirtaş bu görüşlere katıldığını ifade ediyor. Yani eleştiri bir taraftan C H P'ye aslında. Hani C H P'nin işte ne kadar artık şeyse, merkez solsa ya da solsa her neyse, işte C H P'nin işte sağ seçmene şirin görünmek için, ama aslında biz öyle biz öyle diyorsunuz ama biz öyle değiliz. Bakın biz de sizin gibiyiz söylemlerine gönderme yapıyor burada ve bu politikanın yanlış olduğunu vurguluyor Demirtaş. Galiba e, böylece sonuna gelmiş oluyor muyuz arkadaşlar? Onu da bilmiyorum ama tamam, gelmiş oluyoruz. Evet, tamam, peki. O halde e, Demirtaş son olarak burada ne diyor? Bakın şöyle. Bu kısmı da sizlerle e, paylaşayım. Hamit Hoca çok değerli tespitlerde bulunuyor. Kendisine selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Umarım tüm muhalefet, özellikle bizim arkadaşlar o röportajı dikkatle okurlar. Yani ilkeler neyse başkasıyla uzlaşmak adına, başkasına, başkasını da kendi tarafına çekmek adına ilkelerden taviz ya da kimlikten taviz vermemek gerekir diyor Demirtaş.
Çünkü artık başka bir aşamaya geçildi Türkiye'de. Bizim de toplumsal siyasal mücadeleyi hızla örgütlememiz, buna öncülük etmemiz gerekiyor. Yeni, yani partilere ve meclise sıkışan muhalefet anlayışı, anlayışı hızla terk edilip mitingden yürüyüşe, grevden boykota kadar tüm sivil siyasi mücadele yöntemlerini öne çıkaran toplumsal mücadeleyi esas almalıyız. Ben ve cezaevlerindeki binlerce arkadaşımızın direnişinin temel dayanağı halkımızın mücadelesidir. Halkımıza çok teşekkür ediyorum. Halkımızın mücadelesi olmazsa hiçbirimiz de olmayız. Mücadeleye hep birlikte devam ediyoruz. Burada tabii şu da var. Demirtaş'ın